Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla birlikteyiz. Oyunumuzun ismi Train Station Project. Bir tren istasyonu yönettiğimiz bir simülasyon oyunu. Oyun şu anda henüz erişim çıkmadı. Erken erişim modunda da playtest sürümü olarak oynanabiliyor. Ve oyunun şu an demo versiyonu ücretsiz olarak Steam üzerine indirilebiliyor. Yani kısacası ücretsiz bir oyun. Ama demo versiyonu olduğu için oyun bize sadece başlangıç kısmını öğretecek. Oyunun oynanışı, grafikleri vesaire hazırlandığı şeyler gayet iyi. Ben de biraz inceledim, baktım önden. Bundan dolayı sizinle de paylaşmak istedim. Eğlenceli de bir oyun gibi gözüküyor. Çıkmasını da açıkçası ben de dört gözle bekliyorum. Çıktığı zaman gayet oynanabilir bir oyun olacak. Son zamanlarda simülasyon oyunları çok fazla varlar biliyorsunuz. Ama genelde baştan sağma olarak hızlı hızlı üretiliyor bu oyunlar. Bu oyunun genel grafikleri olsun, işte oynanışı olsun vesaire üzerine çalışılmış bir oyun. O yüzden benim gayet hoşuma gitti. Beraber bir göz atalım istedim. Yeni oyun dedik, oyunumuzu başlattık bakalım. Train Station Project. Yani bir metro tren istasyonunun tüm işletmesi bize veriliyor. Zaten birazdan oyunun hikaye örgüsünü de göreceğiz. Biz orada hem işte bilet satışları, ondan sonra kargolar, gelen mallar, trenlerle ilgilenme vesaire birçok işimiz var.
R. Radical budget cuts. A. Avoidable safety measures. I mean internal downsizing. L.
Bu arada Türkçe çevirisini çok iyi yapmışlar.
We'll figure that one out later.
Hani burada bahsedilen işte bu kelime oyunları vesaire Türkçe'ye güzel çevrilmiş.
Anyway, that was the last slide. Presentation over. Any questions?
Patron. Reis okey, bilet sat, istasyonu tamir et. Yani diyor ki işte bütçede gerilemeye gidiyoruz diyor. Tamamen kar odaklı çalışacağız diyor. Güvenliği kaldırdık, işte ona buna para harcamayı kaldırdık vesaire. Tek çalışan sensin, her işte sen yapacaksın diyor.
Sell the tickets, fix the station. Got it.
That's all you got from my carefully crafted, data-driven, cost-cutting masterpiece?
Reis daha ne anlayalım işte, söylediğim bu.
Luckily for you, I've got one more presentation with pictures.
Hadi bakalım göster ne olacak.
The station's been shut down for a few weeks. We had a guy on security, Stanley. Technically, he wasn't licensed, but hey, he did own a flashlight.
Evet, yakışıklı bir güvenliğimiz varmış.
Anyway, we had to let him go. Budget reasons.
Bütçe yüzünden güvenlik kovulmuş.
Since the place was basically abandoned, all kinds of shady characters wandered in. So, little cleanup job to get your bones moving.
Temizlikçiyi de işten kovmuşlar.
Nothing major, just a bit of light elbow grease to ease you back into society. TSP Corporation is fully committed to reopening every room in the station. But, you know how things are in the country right now.
İstasyonda bazı odalar ve yerler var diyor. Bunların hepsi kapanmış yine bütçe kısıtmalarından dolayı.
The good days, yes, those are behind us.
We hit a few debts and the bailiff took some of the rooms. Once we got some cash flow, we might buy it back.
Oo, hatta böyle haciz edilmiş bazı odalar, alanlar vesaire.
Maybe even through a little renovation, huh? But first, like the poet once said, you'll be the captain, the crew, and the whole damn ship.
Ha, birkaç yüz dolar ateşleyeceğiz.
No one above ground here.
Geri kalan her şey senin diyor. Para kazan diyor.
You'll do it all yourself, naturally.
İşlet diyor.
We'll even toss you a couple hundred bucks to get you started.
Nasıl yürütürsen o şekilde yürüt diyor. Başka çalışan yok diyor. Temizlik, güvenlik, bilet satışı her şey sende diyor.
Generous, I know. Hiring staff, that's more of a future possibility.
Üstüne bir de haciz edilen yerleri geri al diyor.
Let's call it a budgetary dream sequence.
Ha, fazla paran olursa personel de alırsın diyor ama bu tamamen seni ilgilendirir diyor.
You manage to generate a little surplus and bam! Full team under your command. Now, the grand finale of our optimization strategy ends with, drumroll, certification.
Ha, yani herhangi bir işletme sertifikamız, maliyetimiz, vergi levhamız bile yok kısaca.
Long story short, do your job right. We call in a certifier.
Kaçak olarak başlayacağız.
He stamps your papers as an official, you did okay, and boom, new opportunities.
Oradan diyor devam et diyor. Biz sana işte prim birim veririz, bir şeyler yaparız diyor.
Who knows?
Adamlar düşük maliyetlerle ufak bir yer.
Maybe even a bonus.
Orayı kilitliyorlar bize kısaca.
We'll see, we'll see. So, what
Daha neyine hazır olmayalım ki reis bu görevin.
do you say? Ready to take on your brand new assignment?
Let's do this.
Hadi bakalım.
That's the spirit. Keep that energy up and you'll go far, my friend.
Motive etme şekline bak.
And now then, let's just get this contract signed.
Ha bir de contract var. S Corporation şirket altyapısıyla etkileşimden kaynaklanan herhangi bir yaralanma, kayma, ezilme, elektrik çarpması veya diğer talihsiz olaylardan sorumlu tutulamaz. Çalışan görevlerinin dinamik ve öngörülemez şekilde genişleyebileceğini kabul eder ve amirlerle tüm iletişimin yalnızca söz konusu amirler tarafından başlatılacağını kabul eder. TSP CEO'su herhangi bir zamanda herhangi bir nedenle arama yapma hakkını saklı tutar. Yani kısacası diyor ki, reis diyor biz seni it gibi çalıştıracağız diyor. Başına türlü türlü işler de gelebilir diyor. Sakata da gelebilirsin diyor. Ama biz bunlardan sorumlu değiliz diyor. Bütün işleri de sana kilitleriz diyor. Herhangi bir iş tanımın yok. Her şeyi sen yapacaksın diyor. Herhangi bir zamanda da ararız. Yeni işler isteriz diyor. İmzamızı atalım bakalım. Renek Obron.
There you go. You're no longer just some janitor.
İstasyonun temizlikçisi bizmişiz galiba.
You might now station manager.
Pardon. Ha biz temizlikçiymişiz.
Congratulations.
Bütün her şeyi bize kitlemişler.
There's a taxi waiting outside, paid for by the
Allah razı olsun reis. Taksi ödemişsiniz bari.
company. Anyway, you have our full support.
Politikayla onu da bana kilitlerdin.
Best of luck.
Hadi bakalım. Bol şans diledi. Yolladı bizi. Evet.
Oh,
İstasyonumuz burası. Gayet terk edilmiş gibi bir yer.
this place looks like hell. Well, time to get to work.
Ama şehir planlaması, yani şehrin grafikleri, işte asetleri vesaire her şey düzgün duruyor. Hani öyle bir emaneten yerleştirilmiş gibi değil de gerçekten düzgün bir yer. Burada otobüs durağı var. Otobüs durağının yanında tren istasyonumuz var.
Yani biraz etraf hizbe halde ama burayı muhtemelen biz toparlayacağız.
Looks like the main doors are dead.
Ana kapılar kapalı. Bakalım. Burada bizi yönlendiriyor. Buradan gidelim. Burası ofisimiz.
Looks like there's no power. There should be a circuit breaker in the building.
Tamam şimdi kapıyı kapat. Klasik elektriği aç, çöp topla vesaire o şekilde başlayacağız. Oğlum bu ortalık ne ya? Bak dükkanlar mükkanlar var burada mesela kapalı. Ne diyor? Mini market. Burasının ne olduğu belli değil. Tuvalet var kapalı. Burası tadilatta gözüküyor. Burası bilet gişemiz. Post office. Bir de bu işte kargo margo mektup vesaire için bir alanımız var. Burası güvenlik odası gibi gözüküyor. Oyun konsolu var. Tabii güvenlik odasında başka ne olacak?
Power's back on. Time to check the front and back doors.
Burada ön kapılara git diyor. Bu kapılar bozuktu. Kapı paneli. Nesneyi döndürmek için tuşuna basılı tutun, vidaları sökmek için falan filan. Abi bunları bize direkt tamir ettirecek bu. Tamam. Sağ tuşla kontrol ediyorsun. Sol tuşla da açıyorsun. Mouse click. Vidaları sökelim. Kapı panellerini tamirle başlayacağız anladığım kadarıyla. Hasarlı parçaları değiştirme. Tüm parçaları eşek konumu tamamlayın. Pardon, hasarlı olan neresi? Benim gözüme hepsi düzgün geldi. Bunlar sökülebiliyor. Tamam, yenilerini taktık. Güzel, basit. Otomatik kapımız açıldı. Bu kapı modu anahtarı. Onun modunu da ayarlayabiliyoruz. Diğer taraftan hemen bir şuraya bakalım. Buradan da aynı şeyi isteyecek bizden. Burayı da bir hızlıca sökelim. Abi aç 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 aç. Güzel yani, böyle oynanış tarzı, grafik tarzı vesaire gayet iyi. Şu 1, 2. Sigorta daha mı? Yok zaten yani etkileşime girilebilir olan şey sadece bozuk şeylerle etkileşime girebiliyoruz. Onları da otomatik değiştiriyor. Yani mini bir game yapmış bize ama çok da kasmamış. Arka kapının açık kalması için anahtarı kullanın. Böylece çöpleri dışarı atmak daha kolay olur diyor. Tamam, kapıyı full açık şeye yaptık.
All right, now we can finally take out the trash. Let's find a bucket.
Böyle. Tamam. Konteynere gelince böyle atabiliyoruz burayı. Bunları da bir atalım. Paletler, maletler vesaire bunlar ağır çöpler. Şu araç menüsü diyor. Tamam. Burada çöp kovası kilitli. Çöp kovasını al. Neredeymiş? Tamam. Şu malzemeleri de muhtemelen biz alacağız tekrar.
Okay, it's time to get to work.
Abi şu büyüklerden başlayalım.
Yani istasyon tam böyle şey, eski İstanbul'da işte bu Davutpaşa Havalimanı Aksaray hattı vardı. Aksaray'dan havalimanına giden. Tam onun böyle metro istasyonları. Onların çoğu istasyonu açık havada böyle. Yer altından gitmiyordu o metro. Onun çoğu istasyonu böyleydi. Yine karşılıklı peronlar vesaire. Burası nedense bana onu hatırlattı. Aksaray'dan başlıyordu. İşte Vatan Caddesi, Bayrampaşa. Oradan Merter, Zeytinburnu, Davutpaşa, Bakırköy, Şirinevler, Yenibosna falan öyle devam ediyordu. Tabii metrobüs açıldıktan sonra çok fazla tercih edilmiyor. Bir de yeni kapı bağlantısı falan bir şeyler yaptılar oraya ama toplu taşımayla uzun zamandır alakam olmadığı için o kısımları kaçırdım. Bunu da buraya koyduk. Evet, bu klasik amelelik işi. Burada amelelik yapacağız biz şimdi. Ben burada hızlı hızlı çöpleri toparlayayım. Burayı da bir hızlandırayım. İstasyonumuzu bir temizleyelim, hemen geri döneyim. Evet, ağır çöpleri topladık. Ağır çöpleri topladıktan sonra bize burada bir kova vermişti. Yok. Tab'la günlük kısım diye bir şey açılıyor. Burada görevlerimizi vesaire görebiliyoruz. Suyla çöp torbasını alabiliyoruz. Küçük çöpleri kovaya toplayabilirsin. İşte tıklayarak çöpü al. Burada input işte 11 vesaire tuşları atamış ama tuşların daha isimlerini koymamışlar. Şu an daha demo sürüm olduğu için normal. Ve sağ tuşa basarsan vurgularsın diyor. Topladıklarını şey yaparsın. Böyle sağ tuşa bastığımızda çöpleri bize gösteriyor. Üstüne geldiğimizde de böyle tek tek topluyoruz. Toplu toplama diye bir şey var mı? Yok. Ben bu ufak tefekleri de bir toparlayayım, hemen geliyorum. Evet, bu da son çöp torbamız. Bununla beraber zaten konteyner %100 doluyor.
Ugh, dumpster's full. I should order a garbage collection.
Çöp toplama hizmetini aramalıyım diyor.
Remember there is a telephone in the office.
Yani çöp kamyonu çağıracağız çöp konteyneri dolduğunda. Şu elimde son bir çöp torbası kaldı. Bunu da dışarıdaki çöplerden bir tanesini atalım. Tamam. Ofiste telefon bulacaksın, onu kullanarak çöp kamyonunu çağırabilirsin diyor. Tamam, bunu da gönderdik. Çöplerin bir kısmını topladıktan sonra görevi tamamlanmış saydı. Hani tamamını toplamamıza izin vermedi ama biz tabii ki de istasyonu açacağımız için tamamını topladık. Bununla beraber de bize yeni bir görev verdi. Görevimiz de şöyle. Pis iş diye bir görev. Tuvalet satın al. Tuvalet odasını aç diyor. Burada zaten 1100 dolarım var. 400 dolar bunun maliyet diye bize söylüyor. Bir çöp kamyonunu sipariş verelim. 50 dolarmış. Çöp kamyonu gelsin, çöpleri toparlasın. Burada istasyon seviyesini yükseltebiliyoruz. Onunla ilgili ayarlar var. Burada da tuvalet var. Tuvaletimizi de açalım. Restroom diye tuvaletimiz açıldı.
Better check if the toilet's usable.
Tuvalet kullanılabilir mi?
Got a bad feeling about this.
Onu kontrol etsem iyi olacak diyor. Yani uzundur kapalıydı. Oğlum bu arada da kim yaşadıysa burada, yani istasyonda ne yaşandıysa abi bu kadar kirletilemez bir yer yani.
Heh, kırık tuvalet bir de. Kırmızı dik çubuğa geldiğinde falan filan. Tamam, space tuşuyla yine mini bir game yapmışlar. Bu mini game'le yine bu işte Gym Simulator'da bench press yarışmasındaki gibi buraya denk geldiğinde space'e denk getirerek kanıklı açabiliyoruz. Tamam. Tuvaletiniz artık tamamen çalışır durumda. İstasyona müşteri geldiğinde her kullanım için ödeme yapacaklar. Kazandığınız para nakit kutusunda toplanır. Tuvalet paralıymış. Bu da bizim için bir gelir kaynağı alacak. Süper. Burayı açtık. Diğer kabinleri sırayla açacağız. Burada bir tane paspas var.
Okay, it's time to mop the floor.
Yerleri silme zamanı diyor. Paspas kaçtaymış abi? 5'te. Güzel, böyle foşur foşur bir etrafı yıkayabiliyoruz. Etrafta bir temizleyelim böyle güzelce. Paspas kirlendi. Paspasın çok kirli. Tuvalete git. Orada bir kova yığını var. Musluk lavabo falan filan. Tamam. Crime Scene Cleaner kafası. Dur şunu elimize alalım. Kovayı aldık. Musluktan su doldurduk. Kirli suyu da buraya dökeceğiz. Al. Abi bırakır mısın şunu? Tamam. Sağ tuşla bırakıyormuşuz. Kaçta? 5'te mopumuz var. Paspasımızı aldık. Onunla bir şöyle yerleri. Abi şey videoları var ya bazen böyle işte okul koridoru ne bileyim metro istasyonu falan temizliyorlar böyle bir kova suyla. Yıkama efekti vesaire güzel olmuş. Lekeleri temizle diye görevimiz çıktı zaten. Bütün istasyonu şimdi lekelerini temizleyeceğiz. Yine sağ tuşla vurguladığımızda, yani sağ tuşa basılı tuttuğumuzda bize çöpler gibi yerdeki lekeleri de vurguluyor. Abi şurayı da temizledik hemen. Tamam, temizlik işi kısa, burayı hemen hızlıca hallederiz. Muhtemelen zaten burayı da temizledikten sonra bize istasyonumuzu artık kullanıma açacak gibi duruyor. Bunları al. Kovayı getirsem buraya ya. Kovayı da getirelim. Kovadaki su da kirleniyor muhtemelen. Ya bu temizlik olayı tam Crime Scene Cleaner kafası. Hani temiz kovaya su doldur, işte mopu temizle, kirlendikçe mopu kovaya daldır. Kovadaki su zamanla kirleniyor vesaire. Bu kafada yapmışlar. Suyumuz bu arada inşallah yeter. Yetiyor gibi gözüküyor şu anda. Abi şunu da temizle. Bunlar da muhtemelen son lekelerimiz. Oğlum. Yani son lekede mi kirlendin gerçekten? Tamam.
Job's done. Time to buy the warehouse.
200 tecrübe puanı aldık. Ne diyor? Depo alma zamanı diyor. Abi şu kovadaki suyu dökelim. Kademe kademe gidelim. Muhtemelen bu işte boyaydı vesaire onları da bize yaptıracak. Bir ofise gidelim şimdi. Şu depo görevi verdi bize. Bunun maliyeti de 400 dolarmış. Depo. Al abi depoyu da. Bu yan taraftaki alanı depo olarak verdi bize de orada da çöp varmış ya.
Gidelim bir depomuzu görelim. Depo nerede? Ne diyor? Yazıcı kağıdı sipariş et. Ürün sipariş et. Yazıcı kağıdı 2 tane söyle. Sepet siparişi ver. Abi depo dur. Çok kutusu neredeydi bizim buradaki? Abi çok gözüme takıldı. 2 dakika şunları da atayım hemen şuradan.
Could you move, please?
Ablacığım pardon, pardon. Çarpınca böyle sıkıntı olabiliyor insanlara. Sipariş nereden geliyor acaba? Neyse göreceğiz birazdan zaten. At. Hemen atalım, kurtulalım. Temiz temiz çöpü gördüğümüz yerde kurtulalım ki başımıza bela olmasın. Bunu da al, tamam. O depoyu buradan açamıyoruz. Yok. Depo diğer tarafta mı? Depo buradaymış. Deponun kapağını açtık. Kapılarını da açtık. Bak burası da şeye benzemiş. Neydi o? Gas Station Simulator vardı. Orada da gelen malları böyle alıyorduk. Burada bir yazı yazdı da onu da hangi dilde yazdı hiçbir fikrim yok. Abi sen böyle her yere çöp koyarsan ama ben bu işi bitiremem yani. Kuramadık. Ben hızlıca şunları da atayım, kurtulayım. Abi istasyonun artık yeni müdürü biziz. Bırakalım da bir temiz olsun ortalık ya. İnsanlar geldiğinde sağda solda paletler böyle çöpler vesaire karşılamayalım. Bu arada yeni görev verdi bize, ne diyor? Yazıcının kaynaklarını doldur. Tamam doldururuz abi. Oğlum sürekli bir taba basasım geliyor. Bunları da koy. Bu arada aklıma gelmişken de hatırlatayım. Yani 100-200 kişi izliyorsunuz videoları. 3-4 kişi beğeniyor. Ayıp abi. Gördüğünüz gibi burada yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Büyümeye, gelişmeye çalışıyoruz. Yani zaten hiç yoksa izleyenlerden bir 15-20 tane arkadaşım vardır diye tahmin ediyorum. Siz de beğenin abi. Like atmayı, şey yapmayı unutmayın. Bu destekler bizim için önemli. Bir etkileşim olsun, şey olsun. Daha beraber uzun uzun çok güzel oyunlar oynayacağız. Uzun uzun çok farklı içerikler çekeceğiz. Biraz motivasyon, etkileşim yapalım. Yazıcı burada, kağıdı yükle abi, tamam.
I should look for the wrench. I will need to put the sign up on the front door.
İngiliz anahtarı, tabelayı tak. Bu da muhtemelen son görev. Ne diyor? Artık depoyu yönetebiliyorsun. Dairesel menü falan filan. Bu yine depodaki ürün miktarını kontrol edebilirsiniz. Para ihtiyacınız olursa fazladan sipariş. Yani şurada depo diye bir kısım var. Ve 240 slotun 9'u doluymuş. Depoda sadece yazıcı kağıdı varmış falan filan. Oynanış, her şey çok açık ve net. Onu gayet güzel yapmışlar. Hani böyle her şeye ulaşım vesaire açık, anlaşılır.
Ne diyorsun? İngiliz anahtarını eline al diyor. Tabelayı yap diyor. Tabela zaten bir tipte var. O da 0 dolar. Bunu da açalım.
Everything's ready, so I think I can open the station.
İstasyonu açabilirim. Hadi bakalım. Reis aşağı yukarı 20 dakika oldu. Biz daha istasyonu yeni açıyoruz yani. Tamam. Şalteri de koymuş buraya. İstasyonumuz artık aktif. Bu görevi de tamamladık. Bilet gişesine git diye yeni görevimizi verdi. Geldik abi. Gelsin bakalım müşteriler. Artık bilet satışı yapabileceğiniz bir odadasınız. Müşteri pencereye yaklaştığında bilgisayarla etkileşime geçerek yardımcı olmaya başlayın. Hop, müşteriler geldi. Merhaba, ben rehberim Mus. Bu pencerede bilet türünü seçmeniz. Abi Windows'un eskiden Windows 98'de mi 2000'de mi? İlk XP zamanlarında diyelim biz böyle. İşte asistanlar atayabiliyordun işte. Ataç oluyordu. Ataç seçiyordun. Sağdan soldan fırlıyordu falan. Bölge A'ya tek yönlü bileti lütfen bana ver. Abi tek yön. Bölge A. Herhangi bir indirim yok. Öğrenci değil, yaşlı değil, işçi değil. Seçilen bilet detaylarını gösteren özet pencere bileti yazdırmak için yazdır tuşuna bas. Yazdır. Bilet de verdik. Tamam. Selam. Bölge A'ya gidiş dönüş bilet öğrenci indirimiyle. Gidiş dönüş. Bölge A. Öğrenci indirimi. Yazdır. Al bakalım biletini reis. Doğru doldurdu. Bölge A'ya tek yönlü bilet. Tek yön. Bölge A. İndirimin yok. Yazdır. Al ablacığım. Bölge B'ye tek yönlü gidiş. Dur, tek yön. Bölge B. Yaşlı indirimin.
Appreciate it.
Hop 65 üstü bilet de sattık. Sağ tarafta tren geliş saatlerimiz çıktı. Buradan tren geliş saatlerini kontrol edebiliyoruz. Ne işimize yarayacak görecek. Muhtemelen trenlerden mallar vesaire gelmeye başladığımızda oradaki saatlerin de bizim için bir anlamı olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, yeni görevimiz 10 tane bilet sat diyor bize. Satarız reis. Şu arka kapıyı kapatalım. Ofisimizin kapısını. Rehber. Ha, tamam, burada rehberimiz var. Masaüstü telefonumuz var. Buyurun ablacığım. Bölge A'ya tek yönlü öğrenci indirimi. Bölge A, öğrenci yazdır. Buyur bacım.
Good, thanks.
Thanks. You're welcome. Oğlum istasyon açılalı 10 dakika oldu. İyi geliyorlar ha. Yalnız bilgisayarlar falan da tam böyle 90'lı yıllar şeyini vermiş. Bölge B'ye tek yönlü bilet. Yani 2000'lerin başı, 90'lar, TicketOS işletim sistemi. Bu TicketOS kopyası. Oğlum. Ay. Yani istasyonda bilgisayardaki yazılımı bile kaçak kullanıyoruz ya. İşletim sistemimiz bile kaçak yani. Bölge A'ya tek yönlü bilet. Ablam sende işçi indirimi olması lazım ama neyse. Bölge A tek yönlü. Yazdır.
Bölge A'ya gidiş dönüş. Bölge A gidiş. İndirimi yok. Yazdır. Al ablacığım. Bölge B'ye tek yönlü öğrenci indirimiyle. Bölge B öğrenci indirimi yazdır. Fiyatlara hiç bakmadım. Bölge B'ye gidiş dönüş bilet öğrenci indirimi. Bakalım bölge B'ye öğrenci indirimi. Abi normalde 3 dolarmış gidiş dönüş. Bölge B olduğu için bir 3 dolar daha 6 dolar. Öğrenci indirimi eksi 1 dolardan 5 dolara geliyor bilet. Bölge A'ya tek yön bileti çalışan indirimiyle. Bölge A işçi indirimi tek yöndü zaten. Aynen. Tek yön 2 dolar, bölge A 2 dolar, bölge B 3 dolar, çift yön 3 dolar. Tamam. Tarife basit. Ablacığım hiç indirimsiz bölge A'ya tek yönlü biletin geliyor. Buyurun. Bölge B'ye gidiş dönüş. Gidiş dönüş. Bölge B. İndirim yok. Yazdır. Bu da galiba son. Bölge A'ya gidiş dönüş çalışan indirimi. İşçi indirimi. İşçilerde 2 dolarmış indirim. Onu daha kaç tane yapacağım? Bölge A'ya gidiş dönüş bilet çalışan indirimi. Gidiş dönüş bölge A çalışan indirimi yazdır. Bölge A'ya gidiş dönüş çalışan bildirimi. Bölge A gidiş dönüş çalışan.
All good, thanks.
Tamam, görevimiz tamamlandı.
Let's see if I made any money in the restrooms.
Tuvalet parayla satıyoruz demiştik. Bakalım ne kadar para kazanmış. 60 dolar. Oğlum ben bir saattir 3 dolara bilet satmaya çalışıyorum lan. Sadece tuvalet işleteyim daha iyi. Tuvaletçilikte güzel para var. Bölge A tek yön. Çalışan indirimi.
That was smooth.
Bilet formu doğru dolduruldu. Tamam. Bize yeni görev geldi. Ne diyor? Boya rulosu al. Güzel abi. Serbest yerleştirilebilir eşyalar falan. Ne diyor? Tamam. Şuradan gel diyor. Mağazayı seç diyor. Boya seçelim. İpeksi sis. Al abi. Burayı Rus metrosuna çevireyim de görün. Oğlum ben ne yaptım onu? Vay anasını satayım. Neyse. Ne diyorsun ablam, buyur. Bölge B gidiş dönüş öğrenci indirimi. Bölge B gidiş dönüş öğrenci indirimi. Al.
That was smooth.
Tamam. Bundan. Abi boyayı ne yaptım ben? Boyayı galiba yok etmiş olabilir miyim? Evet, boyayı yok etmişiz. Bir daha alalım abi. Sıkıntı yok. İpeksi sis satın al. Koy. İptal. Gel boya rulosuna. %25 alıyor tek seferde. Çift taraflı boyayamıyoruz galiba. Neyse, görev geldi. Boyayalım bakalım. Böyle burayı iyice soğuk, ruhsuz bir yer haline getireceğim.
Bir de müşteri varmış. Bakayım nasıl oluyor lan. Bunu da boyuyoruz böyle ama. Bu da çok ruhsuz oldu ya. Neyse dur ilgileneceğim bir şimdi onunla. Ne diyorsun abi? Bölge B'ye tek yönlü çalışan indirimi. İşçi indirimi al yazdır ver.
That's what I call proper service.
Tamam ablacığım ondan. Abi şu mağazaya ben bakayım. Boya renklerinde ne var ya? Sabah çiği. Nane anı daha çok hoşuma gitti ya. 1, 2 koy. Abicim siz beni rahat bırakmazsanız ama ben burada nasıl boya işleri yapacağım? Bölge A tek yön yaşlı indirimi. Bölge A tek yön yaşlı indirimi. Yaşlı indirimi de 2 dolarmış.
Thanks.
Tek öğrenciye garizimiz var galiba bizim burada. Abi al şu ruloyu. Dur lan. Heh, daha bir neşeli oldu içerisi ya. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, ben bu boya işçiliğini bitiririm. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben zaten duvarları boyamış olarak başlarım bir dahaki bölüme. Bu videonun devamı için beğenilerinizi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.